30 Haziran Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Bugün enerjisi biraz dalgalı ve hem dikkatli olmamız gereken alanlar, durumlar var. Hem de biraz daha akışta kalabileceğimiz ve rahat hareket edebileceğimiz süreçte olabileceğiz bugün. Şimdi güne neyle merhaba dedik? Güne ayın Akrep Burcu'ndaki seyriyle merhaba dedik. Dün gece saatlerinde, yani sabaha <laughs> karşı aslında dün gece dediğim pazartesiyi salıya bağlayan gece ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber enerji de değişti. Akrep Burcu biraz kararlı, inatçı bir su grubu burcu. O yüzden bizim de enerjimiz bugün aslında biraz daha kararlı, inatçı, ayak direyen ve sabit bir burç olduğu için Akrep Burcu sabit bir enerjide olabileceğimizi gösteriyor. Şimdi Ay Akrep'teyken bizim biraz daha zaten sezgilerimiz ve sağduyumuzun, hislerimizin, 6. his deriz ya, işte bunun biraz daha yoğun ve güçlü bir şekilde çalıştığı bir enerjide olacağımızı gösteriyor. Bununla beraber hiçbir şey gözümüzden kaçmayacak. En ince ayrıntısına kadar didik didik ederek istediğimiz her bilgiye ulaşabiliriz ya da tak diye önümüze düşer. Ay Akrep bu şekilde çalışacaktır. Burada ruhumuzun derinliklerine çok fazla kişiyi almak istemeyeceğiz. Ya da almak istediğimiz kişilerle de aslında aynı frekansta olacağımız ve aynı bakış açısı içerisinde olduğumuz kişileri bu duygusal anlamda iç dünyamıza sokmak istediğimizde bir enerjiyi çalıştırır aynı zamanda. Enerjimizin tükenmediği bir süreçteyiz. Bununla beraber kıskançlık teması çok fazla ön plana çıkacaktır. İlişkilere dikkat, ya benimsin ya kara toprağın dediğimiz o enerjiyi çalıştırır ayın Akrep Burcu'nda olması. Çünkü ay Akrep Burcu'nda olmayı sevmiyor zaten. O ayın çok tutkulu, çok derinine inen, hırs yapan enerjisini ay sevmediği için ay Akrep Burcu'nda çok da şey değildir, rahat çalışmaz. Evet, kıskançlık teması çok fazla ön plana çıkacak. Biz çok fazla kıskanan tarafta olacağız ama bununla beraber kıskanılmak istemeyeceğiz. Yani kıskanayım ama kıskanmayayım. Seni biraz boğayım, yani <laughs> alanını daraltayım. Sen çok fazla aktif bir halde olma ama beni özgür bırak tarzında böyle bir aslında dengesiz de diyebileceğim bir enerjinin çalışacak olduğu bir süreçte olacağız bununla beraber. Meydan okuyabileceğiz. Meydan okuma enerjisi oldukça güçlü olacaktır. Yıkıcı tarafımız çalışabilir. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterin lütfen.
Yapayım derken yıkmayın açıkçası. Kıskanç, sahiplenici, duygularımızın esiri olabileceğimiz, duygusal konularda da ikilemde kalabileceğimiz bir enerji çalışıyor olacak açıkçası. Duyguları çok yoğun yaşayacak olduğumuz için Ay Akrep'teyken yaşanan duygusal anlamdaki ilişkileri çok da fazla hafife almamamız gerektiğini söylerim her zaman. Çünkü korkaksızlık vardır burada, yani korkmamak vardır, gözü pek olmak vardır açıkçası. Bu yüzden de bu temayı biraz daha ön plana çıkaracaktır. Sakin ve huzurlu bir iç yapıda olmayacağız. Açıkçası biraz dalgalı bir iç alemimiz <laughs> olacak açıkçası duygularımızda, kendimizde böyle bir enerjide olabileceğiz. Her şeyin derinine inmek, her şeyi didik didik etmek, araştırmak, bir şeyin peşine düşmek ve o şeyin peşine düşüp onunla ilgili tüm donelere ulaşmak gibi yoğun bir enerjinin de çalışmış olduğu bir süreçte olacağımızı gösteriyor. Bu 2,5 günlük ayın Akrep Burcu'ndaki seyri. Sabah saatlerinde ayın Satürn'e olumsuz bir açısı var. Zorlanacak olduğumuz bir süreçte olacağız. Engellenmeler, gecikmeler, depresif bir ruh hali içerisinde olmak, hiçbir şey istememek, karamsarlık gibi bir enerjiyi çalıştıracak. Duygularımızı içimize atmak, gizlemek, çekingen bir ruh hali içerisinde olmak, hırslı bir, çünkü ay akrep hırs getirecektir ama hırslı olmak bile öyle bir şey olacak ki böyle inişli çıkışlı bir duygu hali içerisinde olacak. Zaman zaman ümitsizliğe kapılacağız. Yaptığımız işlerde ya da yapacak olduğumuz, adım atacak olduğumuz konularda bir isteksizlik, bir içimize kaçma eğilimi gibi bir enerjiyi çalıştıracaktır. Tatminsizlik duygusu zaten çok fazla ön plana çıkacak. Çok çalışan bir ruh hali içerisinde olabiliriz ya da çok çalışan bir modda olabiliriz. Ama bizi tatmin etmeyebilir yaptığımız ya da yapacak olduğumuz şeyler. Melankolik bir ruh hali içerisinde olabiliriz. Açıkçası mutsuzluk hissedebiliriz. Tatminsiz, doyumsuz ve mutsuz bir ruh hali içerisinde olabileceğimizi gösteriyor. O yüzden sabahın ilk saatlerinde önemli konuşmalarınız, görüşmeleriniz, iş toplantılarınız varsa biraz enerjiyi zorlamamaya özen gösterin. Çünkü ilerleyen saatlerde ayın güneşle yapacak olduğu olumlu açıyla beraber aslında işte girişimlerimizle, işlerimizle ilgili bir ilerleme yakalayabileceğimizi gösteriyor. Önemli kişilerle yapacak olduğunuz konuşmalar, sözleşmeler, toplantıları Bu öğle saatine yakın saat dilimine denk getirmeye özen gösterin lütfen. Akşam saatine kadar değerlendirebileceğimiz olan bu şeyi, güzel enerjiyi başvurular, anlaşmalar, konuşmalar, bir araya gelmeler, buluşmalar adına değerlendirebiliriz. İlişkilerimize de olumlu bir etkisi olacak zaten bu enerjinin. Çünkü canlılık hissedeceğiz. Ayın güneşle yapacak olduğu bu olumlu açı bizim kendimizi biraz daha canlı, motive, dengeli hissetmemizi sağlayacak. Karşımıza çıkabilecek olan engeller, mesela sabah saatlerindeki o ayın Satürn'e yapacak olduğu olumsuz saat diliminde karşılaşmış olduğunuz engellenmeler, kısıtlanmalar, sıkıntıları işte öğleden sonra akşam saatine kadar ayın güneşle yapacak olduğu bu olumlu açıyla beraber atlatabileceğimizi, çözümler bulabileceğimiz bir enerji çalışıyor olacak. Huzurlu bir iç dünya ve iç alemimizde olacağız zaten. Mizacı yanımız ön plana çıkacak olduğu için biraz daha hayattan keyif alan, başkalarına da bu enerjiyi veren, yayan, iyimser, rahat bir ilerleme içerisinde olduğumuz, kendi lider özelliklerimizi ortaya koyabildiğimiz ve insan eğer motive etmemiz gereken bir durum, bir süreç varsa hayat akışı içerisinde çevremizdekileri bu çok rahat bir şekilde motivasyon durumunun da aktif olduğu güçlü bir enerjinin de çalışıyor olduğunu gösterecek. Maddi manevi anlamda da desteklenebileceğimiz, adımlar atabileceğimiz konuşmalar, görüşmeler, sözleşmeler, anlaşmalar, buluşmalar için öğle ve akşam saati arasındaki bu güzel enerjiyi çok rahat değerlendirebileceğimizi gösteriyor. Akşam saatlerinde enerji tekrardan bozulacak <laughs> demiş olduğum gibi çok dalgalı bir gün içerisinde olacağız açıkçası. Ayın Uranüs'le yapacak olduğu olumsuz bir açı var. Ayın Uranüs'le yapacak olduğu bu olumsuz açıyla beraber de beklenmedik ani gelişmelere açık olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor. Açıkçası kendini hazırla diyen bir enerji içerisinde olacağız. Burada çelişkili bir duygu durumu, sinirlenen, tedirgin olan, agresyona açık bir enerji bizimle beraber olacak. Ama bununla beraber hayatımızda var olan durum ve süreçlere dair de beklenmedik, sarsıcı, bizi üzebilecek ya da sabitliğimizle ilgili sen burada işte çok fazla kaldın, yani bu duruma da çok fazla güvenme, hayatın krizleri var, kaosları var, bu krizleri, kaosları da görmen gerekiyor, bunlarla ilgili deneyimler kazanman gerekiyor diyen de bir enerji de bizimle aktif olacak. Bazı entrikalarla karşılaşabilirsiniz. Dikkatli olun. Özellikle Uranüs Boğa'da olduğu için parayla ilgili lütfen dikkatli olun. Akşam saatlerinden itibaren parayla ilgili atacak olduğunuz adımlar, yapacak olduğunuz işlerle ilgili dikkatli olmaya da özen gösterin. Biraz zorlu çalışacak olan bir enerji duygusal anlamda yıpranmayı da getirecek. Ani iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz duygusal dünyanızda. Dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapıyor tabii ki. Daha sonrasında Ayın Merkür'le yapacak olduğu olumlu bir açı var. İşte Ay Uranüs arasında yaşanacak olan süreçte bozmuş olacak olduğunuz bazı durumlar varsa Merkür'le yapacak olduğu olumlu açıyla düzeltebileceğimizi söyleyebilirim. Çünkü bu olumlu açı gece saatlerinde de bizimle beraber olacak. Yani Ayın Merkür'le yapacak olduğu bu olumlu açı akşam saatlerinden itibaren gece saatlerine kadar bizimle beraber olacak. Bu da aslında daha rahat bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi, anlayış temasının ön plana çıkacağını ama Merkür Retro unutmayın. Belki geçmişe dair bir şeylerin ortaya çıkması. İşte mesela aile bireylerinizle ya da sevdiğiniz eşinizle, dostlarınızla bir toplantıdasınız, bir aradasınız. Geçmişe dair bazı temaların ön plana çıkması, bunların konuşulması, şöyle nostaljik konuşmalar yapılma gibi bir durum söz konusu olabilir. Duygu ve düşüncelerimizde bir uyum teması zaten ön planda olacak bununla beraber. Keskin zekamızı ortaya koyabileceğimiz bir enerji, dikkatli ve sağduyulu bir ilerleme içerisinde olabileceğiz. Bununla beraber hafızamız inanılmaz derecede güçlü olduğu için tam da o geçmişte kalan nostaljik konuşmaları ortaya koyabileceğimiz süreçler ortaya çıkabilir. Ama tabii şöyle de bir şey olacak. Bakın günün içerisinde Güneşin Kiron'la olumsuz bir açısı ve günün genelinde aslında bizi etkileyecek olan Jüpiter-Plüto kavuşumu. Ve aslında Jüpiter-Plüto kavuşumu ikinci kez gerçekleşecek bu sene içerisinde. Bu da şunu bize getirecek: hastalıklara dikkat. Jüpiter-Plüto kavuşumu yaşandığı dönemlerde bazı salgın hastalıkların tekrardan ön plana çıkması ve bu enerjinin bir aktif olma durumunu anlatır. Bu yaşamış olduğumuz Covid ile ilgili süreç daha bitmedi. Bunu her zaman söylüyorum. Her yayınımda, hem Instagram'da hem YouTube'da ki videolarda söylemiş olduğum şöyle bir şey var. Hiçbir şey daha bitmedi. Dikkatli olmamız gerekiyor. O yüzden bu Jüpiter de geri harekette. Retrosu daha bitmedi.
Jüpiter'in de retro harekette olması ve Plüto'yla tekrardan bir kavuşum yapacak olması, yarım bıraktığım işi tamamlarım ya da bir kez daha gözden geçiririm. Siz ne kadar bu konuyla ilgili ders aldınız, ne kadar yapmanız gerekeni yaptınız tarzında bir vuruş daha yapabileceğini gösteriyor. Biliyorsunuz sayılarda yükselmeler var açıkçası. İşte bu sayılarda olan yükselmeler de beni biraz tedirgin etmiyor mu? Ediyor tabii ki. Gökyüzündeki bu göstergelerle beraber enerjinin özellikle salgın hastalıklarla ilgili enerjinin bir kez daha gözümüze batar şekilde hayatımızda olacağını anlatıyor. Gün içerisinde Güneş'in Kiron'la da yapacak olduğu olumsuz bir enerji var. Gene sağlıkla ilgili, hastalıklarla ilgili zorlanmalara işaret ediyor. Şifa bulmamız gereken alanın böyle parlayacağını göz önünde olacak olduğu bir enerjiyi çalıştıracak. O yüzden lütfen sosyal mesafenize dikkat. Maskesiz kimseyle bir arada olmamaya özen gösterin. Girdiğiniz her ortamda maske kullanmaya özen gösterin. Sokakta görüyorum hala yasak olmasına rağmen, ben İstanbul'dayım ama buraya da yasak geldi. Biliyorsunuz ne zamandır var zaten. Yani biz zaten başroldeyiz bu işin başından beri ama hala maskesini çok da ya burada tutuyor ya şurada tutuyor. Ya bu maske ne için yapıldı? Tamam, evet, rahatsız, kabul ediyorum. Ama acil işin yoksa sokağa çıkmayacaksın. Çıkıyorsan da bunu takacaksın yani. Hep söylediğim şu bir şey var ya. Evet, siz hasta olabilirsiniz. İnanın kendinizi düşünmüyorsanız umurumda bile değil. Takmayanlar ve önlemini almayanlar için söylüyorum. Ama siz hasta oldunuz diye bana bulaşmayacak demek değil. Sizin hasta olmanızla beraber ben de risk altındayım. Tıpkı benim hasta olmamla sizlerin risk altında olması gibi. O yüzden sadece kendimizi korumuyoruz. Etrafımızı, sevdiklerimizi korumamız gerektiği için dikkatli olmamız gerekiyor. Açıkçası bunu söyleyebilirim. Evet, günün enerjisi biraz dağınık bir enerjide. Dikkatli olmamız gereken ama zaman zaman rahat da hareket edebileceğimiz bir enerjiyi çalıştırıyor günün genelindeki süreç. Şimdilik benden bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı, sevdiklerinizi kanalıma davet etmeyi, takipte kalmayı ve bir beğeni de bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın ve sevgiyle olun. Görüşmek üzere.